Herkese merhaba, ben Beril Tosun. Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencisiyim. YetGen'i YouTube kanalları aracılığıyla keşfettim ve okula geldiğimde de tanıştığım ilk arkadaşım üniversiteye geldiğimde bir YetGenliydi ve bana daha fazla bilgi verdi ve YetGen benim çok fazla ilgimi çekti. Ben de ikinci dönem başvurularını beklemeye başladım. Ee, YetGen'in içeriğini incelediğimde içeriğindeki Excel eğitimi olsun, sunum eğitimi olsun, algoritmik düşünme eğitimi olsun, bu sahip olduğu yirmi birinci yüzyıl etkinlikleri, yetkinlikleri benim çok ilgimi çekti ve bu programın çok kıymetli olduğunu düşündüm. Sürekli gelişen dünyamızda ben de sürekli kendimi geliştirmek istiyorum. Hayatta en mutlu hissettiğim anlar ne zaman bir şey yapsam, bir şeyler çalışsam, bir şeyler öğrensem hep o anlar oluyor. Ee, YetGen'in önce bize öğreten, sonra da bizlerin öğretmemizi sağlayan, birbirimize bir şeyler katmamızı sağlayan bu yapısının çok faydalı olacağını düşünüyorum. Okul dışında bize katacağı bilgilerin hem gerek kişisel hayatımda gerek profesyonel hayatımda çok büyük katkılarının olacağını düşünüyorum. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri gibi çevremde dert edindiğim sıkıntılara çözümler bulabilmek için, aksiyona geçebilmek için bana gerekli farkındalığı ve bilgi altyapısını verebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda benimle aynı dertlere sahip, aynı arzuları olan arkadaşlarımla beni tanıştıracağı için de çok verimli olacağını düşünüyorum bu atmosferin. YetGen ailesinin bir parçası olmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.